Ve merhaba arkadaşlar, bir video çektiğim bir tane daha çekiyorum. Slendrina The Forest mi neydi adı bilmiyorum. Neyse hadi bakalım, hiç uzatmadan başlayalım. Ee, Developer'ın bir başka oyunuyla birlikteyiz. Gene Slendrina, hadi bakalım başlayalım. Medium. Hep direkten medium'a tıklıyorum arkadaşlar. Direkten doğrudan medium. Neyse. Ha ve ha, bir şeyler dedi ama. Ha bu diğer oyundan daha ya. Baksana daha hızlı gidiyoruz. Tamam böyle kalsın. İlk defa oynuyorum ha bunu. Çok Slendrina'yı oynadım yeminime bir bunu oynamadım ha. Bir de amacımı bilmiyorum yani video her an bitebilir arkadaşlar. Şimdi şey modu açık, tamam. Mobil verim şeyden açık. Çünkü bir video yüklüyorum YouTube'a şu an. Bunu da yükleyeceğim birazdan. Amına koy koyuyorum mobil verini. Çünkü yani bizim internette çekmiyor ki. Tabi amına koyulacak mobil verini. Götü sikilecek yani normal. Neyse başlayalım. Nereden nereye geldi konu? Bugün Slendrina Bahçe mi neydi adı? Ya bu oyun çok ünlü bir oyun işte. Öyle anlatayım size. Yalnız annesi var Slendrina'nın. Sanırsam evet annesi vardı. Ondan nefret ediyorum. Bu zorlu oyunlardan. Yani Slendrina bir şey değil ama annesi çok zor. Annesi çok zor. Bakın vampir ölü, ölüsü çıktı. Ama gene çok güzel kontroller. Tebrik ederim. Şimdi haritaya bakalım. Avradını siktik, siktiğim çocuğu. Ne ara geldi lan bu? Kaç kaç kaç. Hem de ikisi gelmiş anasını siktiklerim. Orospu evladı. Lan ne ara geldi lan bunlar? Burnumu da sikeceğim. Bir şeyler oluyor. Kapa kapıyı. Ah bak bak vampir bak. Yaptıkları şeye bak amına koyayım. Anasını sikerim böyle şeyin. Eğer beni bırakmazsa yani. Yani bir zahmet bıraksın. Bak geliyor bak. Bak buraya girecek orospu çocuğu. Şimdi buradan vampir ölüsü çıkacak sanırsam. Şifreyi bilmiyorum. Bir bakalım. Burada şifre yazacak. Yani bir zahmet bulmasın yerimi. Burada tabut mu ne öyle bir şey çıkacak.
Ya hassasiyet de biraz şey. Neyse iyi hassasiyet en azından. Diğer oyunlar gibi değil. Lan tabut olacak. Bak bak orospunu. Lan gitmiyor hala lan. Geç gitti biraz. Ha anahtarı kaçırmam. Zaten anahtarı görmüştüm de Slendrina rahat bırakmıyor. Bugün sizle Slendrina belli olmayan oyunla birlikteyiz. Yani gene çok ünlü bir oyun işte. Size onu söyleyeyim. Ee, Slendrina'nın mükemmel oyunlarından biri gene serisinden başlıyoruz arkadaşlar. Yani kanalıma da abone olmayı, yorum yapmayı, videomu da beğenmeyi unutmayın emek karşılığı. Sevinirim arkadaşlar. Bak geldi. Annesinden nefret ediyorum Slendrina'nın. Bakın işte. İşte işte götümüzü sikecek. Kaç. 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 Orospu evladı beni rahat bırakmayacak. Benzin bulduk arabaya sanırsam. Bak geliyor. Geliyor zorluk. İzimi kaybettirmem lazım bu şerefsize. Bak. Bak. Beni bırakmaz İbnenin çocuğu. Bak yanlış yere gittik gene. E şimdi biz neredeyiz? Yara köre görmüyorum. Ay lanet be. Harita dışına çıkmışız. Kapattık kapıyı, tamam. Slendrina'nın şey. Bak bak bak. Oha. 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 Orospu çocuğu. Götü, adamın götünü sikti neredeyse. İflahını sikti adamımızın. Aa buradan sen şey ölüsü çıkacak ama anahtar lazım. Ay sikeceğim bunu da, sikeceğim dünyayı da. Aa bir anahtar mı harcadık sanırsam? Ha beni gördü. Dur bakayım balkondan. Bak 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 bak. Orospu çocuğu Slendrina seni. Anneni atla kaçıracağım, bekle sen. Orospu evladı. Şimdi buraya niye düşman denedim ama.
Dur, şu taraf mı? Aynen şu tarafa gideceğiz. Slendrina hep sürekli önüme çıkıyor ya. O nasıl buluyorsa beni. Gerçi adı üstünde Slendrina. Yorum, bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi de unutmayın videomu. Ee, ne için derseniz şey yorum, e, ne videosu çekeyim. Yani bana karar vermiş olursunuz. Aman koyayım. Burnum şey oldu, bir dakika arkadaşlar. Ne zaman videoda olsam bun, burnumla ibnelik oluyor. Yani buraya geldik, daha kaç kere geleceğim. Tamam, karşı yere gidelim. Ee, şimdi yorumlara yazın ne videosu gelsin diye, istediğiniz videoyu çekeceğim arkadaşlar, videoları. Neyse şuradan gidelim şu an. Bakalım burada kim var. Tamam, böyle iyi ses seviyesi. Burada ne var? Kesin bu taşta bir şey vardır. Şimdi Slendrina'nın annesi çıkar gene. Yani burada ne var dersek taş var. Taşı ne yapacağız yani biz? Haritada taşı göstermiş bize. Demek ki yalnız taşı değil evi de gösteriyor. Aa geldi. Aa vallahi geldi. Vallahi geldi. Vallahi geldi. Yani bir taş daha var, ne yapacağız? Geliyor. Avradını sikeyim. Kaç. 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 Götümüzü sikecekler. Kaç. Götümüzü sikecekler. Götümüzü sikecekler. Kaç. Kaç. Dur bakalım. Yanlış yere gitmeyelim. Aynen böyle gidelim. Yalnız hızlı alalım. Haydi hızlı olalım. Yani hızlı niye koşmuyor bizim adam? Aa araba. Bak gene geldi orospu evladı, gene geldi. Bak gene geldiler, gene geldiler, gene. Gene geldiler orospu evlatları. Bir izimi kaybettiremedim. İbnenin çocuğu. İbnenin çocuğu. Slendrina'nın annesi, pezevengin çocuğu. Ulan, ulan amacı yok lan oyunun. Peşimizi bırakmıyor lan. Amına koyayım şimdi. Böyle şaka olmaz ya. Aa sıç, sıçtı ağzımıza. Şimdi izimizi kaybettireceğim o ibneye.
Hala geliyor. Hala geliyor. Iñaki Williams gibi koşuyor lan. Koman gibi koşuyor lan bu. Çok hızlı koşuyor lan. Allah'tan hadda almadık. Medium'da yani. İzimizi kaybettirmiş olabiliriz şu an. Umarım yani. Şimdi biri gider diğeri gelir, diğeri gider diğeri gelir. Yani böyle olamaz ya. Yani ibneliğin de şeyi yok lüzumu ya. Bak bak bak. Bak arkamda mı? Arabayı kaybettik. Benzin mi bir şey koy- koyacaktık sanırsam. Aa, görüyorsunuz Slendrina'yı. Görüyorsunuz. Aa. Ya benzini nereye koyacağız biz? Boş yere mi böyle tur attık hayvan kadar? Ya uzaktan işlemez tabi. Neyse arkadaşlar, oyunu da çok anlamadım yani. Kapatıyorum. Kendinize iyi bakın bakın. Gördünüz mü?
Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum da yapın ne videosu gelsin diye ve görüşürüz arkadaşlar. Bye.